Banka modülü yardımıyla banka hesaplarınızın takibini yapabilir ve içerisindeki işlemleri detaylı bir şekilde raporlayabilirsiniz. Modüle ana ekran üzerindeki banka butonuna tıklayarak giriş yapıyoruz. Modül içerisinde iki adet tablo bulunmaktadır. Yukarıdaki tablo bankalarınızı içerir. Bu alana dilediğiniz kadar banka tanımlayabilirsiniz. Aşağıdaki tablo da seçmiş olduğunuz banka üzerinde yapılmış olan işlemleri içerir. Bir banka oluşturmak için sağ üst kısımdaki ekle butonuna tıklıyoruz. Açılan pencerede bankanın bilgilerini girip kaydet diyerek bankamızı oluşturuyoruz. Bir banka kaydını düzenlemek isterseniz bankayı seçtikten sonra düzenle butonunu kullanarak işlemi gerçekleştirebilirsiniz. Eğer bir bankayı silmek isterseniz banka seçimi yaptıktan sonra sil butonunu kullanabilirsiniz. Silme işleminin gerçekleşmesi için seçtiğiniz banka içerisinde hiçbir işlemin olmaması gerekmektedir. Şartlar karşılandığında silme işlemi sorunsuz bir şekilde tamamlanacaktır. Bankaya giriş ya da çıkış işlemi eklemek için para yatırma ya da para çekme butonları kullanılır. İşlemimize para yatırma butonuyla devam ediyoruz. Açılan penceredeki alanları işleminize göre doldurabilirsiniz. Eğer bu işlemi bir cariye yansıtmak isterseniz cari seçimi yapabilirsiniz. Alanları doldurduğunuzda kaydet diyerek işlemi tamamlayabilirsiniz. Eğer bir işlem üzerinde düzeltme yapmanız gerekirse işlemin seçimini yapıp düzelt butonuna tıklayabilirsiniz. Kaydet dediğinizde işlem düzenlenmiş olacaktır. Eğer bir işlemi silmek isterseniz tablodan işlem seçimi yaptıktan sonra sil butonuna tıklayabilirsiniz. Onayınız doğrultusunda işlem silinecektir. Bankanızdan kasanıza aktarım yapmanız gerektiğinde kasaya virman butonunu kullanabilirsiniz. Açılan pencerede işlemle ilgili detayları girdikten sonra kaydet diyoruz. Hemen ardından açılan pencerede aktarımın yapılacağı kasayı seçiyor ve tamam diyerek işlemi gerçekleştiriyoruz.
Dilerseniz bankadan bankaya da aktarım yapabilirsiniz. Bunun için bankadan bankaya virman butonuna tıklıyoruz. Açılan pencerede kaynak banka kısmına paranın bulunduğu bankayı, hedef banka kısmına da paranın aktarılacağı bankayı seçiyoruz. Tutar kısmına da aktarılacak miktarı giriyor ve kaydet tuşuna tıklayarak işlemi tamamlıyoruz. Dilediğiniz takdirde bankalarınızın bakiye raporunu alabilir ve yazdırabilirsiniz. Ya da tablo üzerindeki giriş çıkış işlemlerinizin detaylı bir raporunu detaylı rapor butonu yardımıyla alabilirsiniz.